Süt Kurumu bayramda satılmayan kurbanlıkları alacağını duyurdu. İstanbul Ziraat Odası Yönetim Kurulu Başkanı Ömer Demir'le konuşacağız. Hoş geldiniz yayınımıza Sayın Demir.
Teşekkür ediyorum. Hayırlı yayınlar diliyorum.
Evet. Peki şimdi acaba Et ve Süt Kurumu satılmayan kurbanlıkları alırken nasıl bir fiyat politikası uygulayacak? Bu konuda bizi bilgilendirir misiniz?
Öncelikle Kurban Bayramımızı ülkemize, tüm insanlığa hayır, huzur, mutluluk, bereket getirmesini temenni ediyoruz. Köylü ve çiftçilerimizin özellikle sizlerin aracılığıyla bütün insanlığın Kurban Bayramı'nı tebrik ediyor. Bunu da iletmiş olayım. Ardından İstanbul'umuzda sel yaşandı. Selde zarar gören kardeşlerimize acil şifalar diliyoruz. İnşallah yetkililer gereğini yapar, bir an önce bu zarar gören seldeki, afattaki kardeşlerimiz de zararları gidermiş olur. Üstadım, ülkemizde yaklaşık 2.850.000 baş kurbanlık hayvan piyasaya sürüldü. Bunun yaklaşık 2 milyonu ufak baş, 800-850 bini de büyük baş olarak piyasada. Bu saate kadar an itibariyle edindiğimiz bilgilere göre geçen seneye nazaran bir ufak azalma olsa bile kurbanlıkların genelinin satıldığını görüyoruz. Daha önce ifade etmiştik sizlerin aracılığıyla, satılamayan kurbanlar her sene gündem olur, konuşulur. Sağ olsun Et ve Süt Kurumu her senenin akabinde satılamayan kurbanları almak için mücadele eder. Bu yılda daha kurban başlamadan önce yapmış olduğumuz girişimler neticesinde yine üreticilerimiz zarar etmesin, mağdur olmasın diye özellikle büyük şehirlere, İstanbul'umuza dışarı illerden gelen kurbanlarımızın satılamayanlarını rayiç fiyat bedeli üzerinden özellikle ifade ediyorum ve teşekkür ediyorum Et Balık Kurumu'na. Geri dönüp masrafa katlanmadan, zarar etmeden, uğraş vermeden huzur içerisinde üreticilerimiz memleketlerine dönsün diye Et Balık Kurumu kurbanları rayiç bedelinden satın alıyor. Bundan dolayı teşekkür ediyoruz. Eksik olmasın. Emeğe geçen herkese şükranlarımızı ifade ediyoruz. Çünkü kurbanını pazara getirip de 95'ini de satça, kalan o 5 onun için bir külfet ve sıkıntı haline geliyor. Bu külfeti, sıkıntıyı bizden bu çalışmayla alan ilgililere teşekkür ediyoruz. Örneğin bu yıl Büyükbaş 15 bin ile 60 bin lira arasında satıldı. Küçükbaş 2 bin lira 8 bin lira arasında satıldı. Kurbanların fiyatları yükselmesine rağmen makul bir satış gördük. Geçen yıla nazaran bir kısım azalmaya rağmen çok şükür köylü ve çiftçinin elinde ürün kalmadı. Az da olsa kalan ürününü Et Balık Kurumu almasıyla bizim mağduriyet diye bir sorunumuz kalmamıştır. Üstadım, dünya ve dünya liderleri tarım ve hayvancılıkta önlem almazsa büyük bir sıkıntı dünyayı bekliyor. Ve dünya maalesef bu önlemi alamıyor. Bu işi sadece bizden ibaret olmadığını dünya da biliyor. Yanı başımızdaki savaşı Türkiye'nin Cumhurbaşkanı'nı koridor oluştursun da hububatı alalım diye uğraşıyorlar.
Evet.
Bir iki tane ülkeyle olacak bir iş değil. Dünya yaşanan kuraklıktan, pandemiden, akabinde savaştan büyük bir tarım sıkıntısı yaşayacak. Dünya liderleri önlem almakta geç kalınıyor. Yarın büyük sorunla karşı karşıya kalacak. Hamdolsun bizim üreticimiz her şeye rağmen bu bayram onları canı gönülden kucaklıyoruz. İyi ki varmışlar, iyi ki üretiyorlar.
Evet.
Kardan, fırtınadan, selden, afattan, bütün olumsuzluklardan, girdilerden etkilenen köylü, çiftçi ve yine üretmeye devam ediyor. Bakın üstadım, böyle asil bir üretici topluluğuna sahibiz. İyi ki varlar. İyi ki sizler de bu konuları gündem ediyorsunuz.
Peki.
Sizlere de ayrı ayrı teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkürler Sayın Ömer Demir. Ajansa devam ediyoruz. Muğla Bodrum'da